Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa tahminleri, iddaa taktik ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 10 Eylül iddaa tahminleri, iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağız. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz ve iddaa tüyo, iddaa yorumlarına bakacağız. Vermiş olduğum tahminler oldukça güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı sizlere her zamanki gibi her videomda yapacağım. Aman ha dikkat! Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın risk yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri ikinci sefer mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemizden kısaca bahsedecek olursak, Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç, banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaakazandırantaxminler.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaakazandırantaxminler.com sitemize ulaşabilirsiniz.
Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Para kazanma olasılığı yüksek olan YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerimi, banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Instagram kanalımıza katılmak da isterseniz videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp takipçi olabilirsiniz. Arkadaşlar, kanala abone olup izleyiniz. Bize ve emeğimize destek olmak için like atmayı unutmayın. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemiz var. Hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz. Allah utandırmasın diyelim. Bütün üyelerimize aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayalım. Saat 21'de Arjantin Primera Nacional'dan Defte Belgrano ile Villa Dálmine karşı karşıya geliyor. Defte Belgrano oynadığı 24 karşılaşmada 7 galibiyet, 12 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 24 gol atarken 22 golü kendi kalesinde gördü, 33 puan toplamayı başardı. Defte Belgrano'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda San Martin'le oynadı ve San Martin 1-0'lık bir skorla mağlup oldu. Defte Belgrano'nun goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Villa Dálmine ise oynadığı 24 karşılaşmada 3 galibiyet, 13 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 13 gol atarken 19 golü kendi kalesinde gördü ve 22 puan toplamayı başardı. Villa Dalmine'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde San Telmo ile oynadı ve San Telmo ile oynadığı karşılaşmada 3-3'lük beraberlikle karşılaşmadan ayrıldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına Villa Dalmine'nin baktığımızda Villa Dálmine son 5 karşılaşmasının 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Üçüncü tercihim deplasman 1.5 alt. Dördüncü tercihim ise ilk yarı 1.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat 21.30'da Arjantin Primera Nacional'dan Temperley ile Mitre karşı karşıya geliyor. Temperley oynadığı 22 karşılaşmada 6 galibiyet, 6 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 18 gol atarken 28 golü kendi kalesinde gördü ve 24 puan toplamayı başardı. Temperley'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Estudiantes'te oynadı ve Estudiantes'te 0-0'lık bir skorla golsüz berabere kaldı. Temperley'in oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda goller açısından değerlendirdiğimizde son 5 karşılaşmanın 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Mitre ise oynadığı 23 karşılaşmada 5 galibiyet, 8 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 22 gol atarken 30 golü kendi kalesinde gördü ve 23 puan toplamayı başardı. Mitre'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Estudiantes Rio Cuarto ile oynadı ve Estudiantes Rio Cuarto ile 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından Mitre'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda Mitre son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 21.45'te İrlanda Division 1'dan UC Dublin'le Cabinteely karşı karşıya geliyor. UC Dublin oynadığı 21 karşılaşmada 10 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 44 gol atarken 28 golü kendi kalesinde gördü ve 36 puan toplamayı başardı. UC Dublin'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Bray ile oynadı ve Bray'i bol gollü geçen bir karşılaşmada 4-3'lük skorla yenmeyi başardı. Goller açısından UC Dublin'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda UC Dublin son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Cabinteely ise oynadığı 21 karşılaşmada 7 galibiyet, 1 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 20 gol atarken 33 golü kendi kalesinde gördü ve 22 puan toplamayı başardı. Cabinteely'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Galway ile oynadı ve Galway'e 1-0'lık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Cabinteely'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 4 tanesini Cabinteely 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 1 üst. İkinci tercihim maç sonu 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince güzel oranlı risk atmaya değer ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz ikili, en fazla üçlü, maç öncesi kombine olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da oldukça başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Oynayanları tebrik ederim. Ben kazandım haftalar her sabah söylediğim gibi biraz fazla basıyorum. Kaybedersem de sadece karımın yüzdelik bir kısmını kaybetmiş oluyorum. Şimdi de nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak Golvar117.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü alternatif seçeneği bulunuyor. Kombine kuponumuza gelecek olursak, ikili kombine kuponumdaki ilk karşılaşmam Temperley ile Mitre arasındaki karşılaşmada ev sahibi toplam gol 2.5 alt. Bir diğer karşılaşmam ise CD Maipu ile Estudiantes de Buenos Aires arasındaki karşılaşmada toplam gol 3 alt. 1.40, 1.39, 1.40 gibi bir oran yapıyor. Benim için her zaman tercih ettiğim oranlar benim için yeterli geliyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimin sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.